Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Bugüne kadar gelen ayetlere ve Efendiler Efendisi'nin beyanlarına bakıldığında, azab-ı ilahinin dehşeti kadar rahmetinin enginliği de müminler arasında mütearef bir meseleydi. Ancak bunu herkes eşit oranda kavrayamamıştı. Bilhassa Kur'an ve sünnet gibi iki temel kaynaktan uzak kalanlar veya henüz yeni Müslüman olanlar, hem geçmiş günlerde işledikleri hataların baskısıyla mahcubiyet yaşıyor, hem de azab-ı ilahiden duydukları endişeyi iliklerine kadar hissediyorlardı. Gerçi Efendiler Efendisi Müslümanlığı tercih etmekle birlikte İslam'ın geçmişe ait ne kadar cahilce hareket varsa bunların bütününü temizlediğini ifade ediyordu. Ancak vicdan denilen mekanizma sürekli devreye giriyor ve samimi Müslümanları bile eskiye ait kareleri hatırlatarak rahatsız ediyordu. Zaten sahabenin genelinde önceki hayatına kefaret olacak yeni atılımlar yapma gayreti hakimdi ve bu sebeple geçmişte işledikleri hataları temizleyip affettirme yarışı içine giriyorlardı. Az dahi olsa bazı insanlar da işin gerçek yönünü anlayacak gibi olmuşlar ama bir türlü iman safına geçememişlerdi. Bir de putlara tapmakla adam öldürmenin nedenli bir günah olduğunu duymuşlardı. Kabuklarını kırıp da bir türlü imanın kuşatıcı limanına sığınıp hatalarından sıyrılamıyorlardı.
Açıktan açığa şeytan sureti haktan görünerek sağ taraftan yaklaşmış ve iman adına yumuşayan kalplerinin önüne imansız dönemde yaşadıkları kötülükleri çıkararak onların hayra yönelmelerine engel oluyordu. Mazilerine şöyle bir göz attıklarında sabahlara kadar içip eğlendikleri, eğlenirken de nice ırza musallat olup namus çiğnedikleri akıllarına geliyor, içten içe birer kuruntu halinde şunları düşünüyorlardı.
Muhammed putlara tapan ve haksız yere bir adamı öldürenin bağışlanmayacağını söylüyor. Ee, durum böyleyken bizler nasıl olur da iman eder ve hicretle Medine'ye göçebiliriz? Halbuki biz Allah'tan başka putlar önünde serfuru edip kullukta bulunduk. Ve Allah'ın haram kıldığı bir başkasının hayatına da kastettik.
Diğer taraftaysa Ayyaş İbni Ebi Rebiya, Hişam İbnül As ve Velid İbnül Velid gibi bazı insanların Müslüman oldukları halde önlerine engeller çıkarılmıştı ve hicret etmelerine müsaade edilmiyordu. Hatta bunun da ötesinde ciddi baskı altında tutuluyorlar ve dinlerinden dönmeleri için işkenceye tabi tutuluyorlardı. Bu sürece dayanamayıp da müşriklerin dayatmalarına evet deme durumunda olanlar için müminler üzüntü duyuyor ve artık onların iflah olamayacaklarını sanıyorlardı. Hatta diyorlardı ki,
Allah Celle Celaluhu asla ve hiçbir zaman bunların tevbelerini kabul edip bağışlamaz.
işte böyle bir ortamda yine Cibril Emin gelmiş, rahmet kapısından ümit bekleyenlerin hepsinin de gönüllerine su serpmek için Efendimiz'e şu ayeti tebliğ ediyordu.
Ey çok günah işleyerek, kendi öz canlarına kötülük etmede ileri giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları affedip mağfiret eder. Çünkü O çok affedici, gafur, merhamet ve ihsanı fazla rahimdir.
Bizzat Allah Celle Celaluhu kullarına umut dağıtıyor ve ne türlü bir günah içinde olurlarsa olsun insanların yeniden kapısına geldiklerinde elleri boş dönmeyeceğini anlatıyordu.
Sahabe vefa insanıydı. Nasıl olmasın ki? Onlar ehli vefanın dizinin dibinde terbiye görmüş, dünyaya da vefa dersi veriyorlardı. Hazreti Ömer de öyle yapacaktı. Bu ayetleri duyunca Kuba'ya kadar kendisine yol arkadaşı olduğu halde Ebu Cehil'in tuzağına düşerek geri dönen ve Mekke'de işkence altında tutulan Ayyaş İbni Ebi Rebiya ile daha Mekke'deyken yolları tutulup da bir türlü hicret imkanı bulamayan Hişam İbnül As, Velid İbnül Velid ve onlar gibi aynı durumda olan insanlara bir mektup yazacak ve bu mektubunda bu ayetten de bahsederek kuvve-i maneviyelerini takviye etmeye çalışacaktı. Zira böyle bir imtihan içinde bulunanları yalnız bırakmamak ve beslenme kaynakları itibariyle sürekli yanlarında olmak gerekiyordu. Hazreti Ömer'in yazdığı mektubun kendilerine ulaştığı mihnet altındaki bu insanlar yeniden kendilerine gelecek ve her şeye rağmen kapının kendilerine açık olduğunu görerek Medine'ye hicret yolu araştıracak ve günün birinde buna da muvaffak olacaklardı. Mektubu okuyunca hemen kalkıp Zituva denilen yere gelen Hişam, o gün yaşadığı sevinci anlatacak cümle bulmakta zorlanacak ve devesine atladığı gibi doğruca Medine'nin yolunu tutacaktı. Ensar arasından Akabe beyatlarına katılan ve Neccaroğullarının temsilcisi seçilen büyük sahabe Esad İbni Zürare, Ebu Umame, Mescid-i Nebevi yapıldığı sıralarda hastalanmış, evinde yatıyordu. Çok geçmeden de onun vefat haberi geldi. Hicret sonrasında yaşanan ilk hadiseydi bu. Bir anda Medine'ye büyük bir hüzün çöküvermişti. Hüzünlenenlerin başında elbette ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Ancak bu bir kaderdi ve elden bir şey gelemezdi. Beri tarafta bir açık bulup da tenkit etmek için bekleşenlere gün doğmuştu.
Şayet Muhammed gerçekten bir peygamber olmuş olsaydı, onun ashabı ölmezdi.
Diyorlardı. Sanki önceki peygamberlerin ashabı ölümsüzlük şarabı içmiş ve ebedi yaşıyordu. Aslında bunu söyleyenler Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un da ölümlü birer beşer olduklarını biliyorlar ve İsrailoğullarının da sonlu olduğunu görüp duruyorlardı. Demek ki mesele ölümsüzlüğü talep değildi. Asıl maksat ortalığı bulandırmaktı.
Diğer taraftansa böyle bir yaklaşım, insanların gizlemek zorunda kaldıkları gerçek niyetlerini ortaya çıkarıyor ve nifak tohumlarının ortaya çıkmasına neden oluyordu. Üzüntüsünü dile getirirken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuracaktı. Ebu Ümame'nin ölümü üzerinden Arap münafıklar ve bazı Yahudiler ne kötü bir çıkar yarışına giriştiler. Şayet Muhammed gerçek nebi ise ashabı ölmezdi diyorlar. Fesübhanallah. Allah'ın iradesi yanında ben ne kendime ne de herhangi bir arkadaşıma malik olabilirim. Efendimizin cümleleri bir sahabenin ölümünü bahane ederek kendini ele veren münafık veya fırsat düşkünlerine sitem doluydu. Zira ölümü veren de hayatı alan da Allah'tı ve aslında bu yakıştırmada bulunanlar da bunu gayet iyi biliyorlardı. Cenaze ile ilgili tekfin-ü defin işleri bittikten sonra Neccaroğulları Efendimizin huzuruna gelerek
Ya Resulallah, biliyorsun ki Ebu Ümame bizim elçimizdi. O öldüğüne göre sen aramızdan birisini onun yerine elçi tayin et.
Efendiler Efendisi şefkat ve merhamet bakışlarıyla kucakladı onları önce, ardından da "Sizler benim dayı çocuklarımsınız. Ben sizden birisi sayılırım. Bundan böyle sizin temsilciniz de benim" buyurdu. Beni Neccar'ın sevincine diyecek yoktu. Gerçi aralarındaki en itibarlı elçilerini kaybetmişlerdi ama şimdi Allah Celle Celaluhu onlara insanlığın gelmiş geçmiş en hayırlısını nakib olarak ihsan etmişti. Ashab arasından Gülsüm İbnül Hedm vefat etmişti. Allah Resulü arkadaşlarından birisi için yapması gereken son vazife dolayısıyla Bakiyul Garkat denilen mezarlıkta bulunuyordu. Selman-ı Farisi de onun yanındaydı. Belli ki fırsat kolluyor ve sadaka yemeyip de hediye kabul ettiğini gördüğü efendisi hakkındaki üçüncü emareyi de görüp tatmin olmak istiyordu. İki parçadan oluşan bir libas vardı üzerinde Allah Resulü'nün. Birini diğerinin üzerine atmış, omzu da hafif aralanmıştı, boynu görünüyordu. Bir ümit belirmişti Selman için. Son şeyhinin anlattığı risalet mührünü, son emareyi de görebilmek için arkasına yaklaştı.
Arkasına dolandığını görünce hissetmişti Allah Resulü de. Belli ki bu adam bir şeyler arıyordu. Zora koşma niyetinde değildi ve omzundaki örtüyü hafif aralayıverdi görsün diye. Aman Allah'ım! Evet evet, mühür de tamamdı. Hem de Amuriyeli şeyhinin aynen anlattığı gibi. Selman için silinmişti her şey. Kaybetmişti kendini. Evet, risalet mührü de vardı. Tutamadı kendini, üzerine kapandı ve öpmeye başladı. Kendini tutamıyordu. Bu arada gözyaşları da seylab olmuş akmaktaydı. Hıçkırıklarına hakim olamıyordu. Yıllardır aradığı bir vuslattı bu. Kader yollarına su serpmişti adeta Selman'ın ve yürü demişti. O da yürümüş ve şimdi aradığını bulmanın heyecanıyla iliklerine kadar bir haz duyuyordu. Yanına çağırdı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve önüne oturttu Selman'ı önce. Başından geçenleri anlattırdı bir bir. İran'dan nasıl ayrıldığını, Şam'a gelişini, Musul'daki arayışını, Nusaybin'de kalışını ve Ammuriye'de kimlerle karşılaşıp nasıl maceralar yaşadığını anlattı sırasıyla. Sonra da son şeyhinin söylediklerini paylaştı Allah Resulü ile. Çok aramıştı. Ama şimdi aradığını bulmanın hazzını yaşıyordu. Anlattıkları Efendimizin de hoşuna gitmişti. Ashabına da duyurmak istiyordu ve tekrar anlatmasını isteyecekti Selman'dan hayat serencamesini. O günde sosyal meselelerde bütüncül bir yaklaşımla hareket edip sonuçları da öyle değerlendirmenin imkanı yoktu. Gerek Medineli müşrikler ve gerekse ehli kitap olarak bilinen Yahudi ve Hristiyanlar arasında Efendimiz'i tanıyıp bilen ve ona karşı muhabbet besleyenler olduğu gibi, bunun tam tersi onun karşısında yerini alan, düşmanlık adına entrikalar çeviren ve fırsat bulsa onu bir kaşık suda boğmak isteyen insanlar da vardı. Ancak bunlar Efendimizin teveccühle karşılandığı Medine'nin ilk yıllarında yekpare bir muhalefetten daha ziyade münferit hadiseler olarak kendini gösteriyordu. Zaten konuyu haber veren Kur'an da bu noktaya dikkat çekerken şöyle diyecekti.
Ehli kitabın hepsi bir değildir. Onların içinde öyle dosdoğru bir cemaat vardır ki, gecenin geç saatlerinde Allah'ın ayetlerini okuyarak secdelere kapanır. Allah'ı yegane ilah bilir ve ahiret yurdunu da tasdik eder. Aynı zamanda bunlar iyiliği yayar, kötülükleri de önleme yarışına girerler ve her daim hayırlı işlerin peşindedirler. İşte bunlar gerçekten salih kimselerdir.
Abdullah İbni Übey bunların başında geliyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelmeden önce reislik için kendini hazırlamıştı. Dağılan vahdeti ruhiye ve yaşanan kargaşayı düzenlemek için Medine halkı da buna sıcak bakıyordu. Ancak muhacirlerin Medine'ye gelişiyle birlikte onun bütün planları suya düşmüş, önünün kesilmesine sebep olan efendiler efendisine kin besler olmuştu. Çünkü bir anda insanlar dertlerine deva olacak zatı görür görmez yön değiştirmiş ve yüzyılların birikmiş problemlerine çözüm bulacağına inanıp gerçek kurtarıcı olarak gördükleri bu yeni adrese yönelivermişlerdi. Abdullah İbni Übey için bu büyük bir kayıptı ve tam kazandım derken kendisine bu kaybı yaşatanlara ateş püskürüyordu. Ne var ki o bu halini açığa vuramıyor ve genelin kabullendiği yerde bu anlayışı benimser gibi görünme lüzumunu hissediyordu. Görünüşte ve zahiri sebepler açısından Müslümandı. Ancak içten içe din düşmanlığı yapıyor ve etrafına her fırsatta yeni yeni nifak tohumları yayıyordu. Yukarıda zikredilen ayetin ifadelerinden de anlaşılacağı üzere, bu müspet hareket eden, çoğunluktan ayrı düşen bazı insanlar, memleketlerine dışarıdan gelen bu anlayışa karşı yavaş yavaş harekete geçmiş, kendilerince planlar kuruyor ve yandaş bulmaya çalışıyorlardı. Beni Nadr, Beni Salebe, Beni Kaynuka, Beni Kureyza, Beni Ruzeyk, Beni Harise, Beni Amr ve Beni Neccar kabilelerine mensup Huyey İbni Ahtab, Kab İbni Eşref, Abdullah İbni Suriya, Funhas, Kab İbni Esed ve Lebid İbni Asam gibi bu insanlar gecenin karanlıklarında bir araya gelmeye başlamış ve Efendimizin aleyhinde propaganda yapmaya çalışıyorlardı. Bunların hepsi de kıskanç ve din adına Efendimizin konumunu çekemeyen Yahudi tipleriydi.
Medine'de fitne üretiyor ve kargaşa pazarlıyorlardı. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bekledikleri gibi kendi aralarından çıkmamış ve buna rağmen oluşturduğu iman halesi her geçen gün çığ gibi büyüyordu. Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz.